Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde, Nalan'ın bitmek bilmeyen sorunları gün geçtikçe büyüyecek, bu da Nalan'ın daha çok kapanmasına neden olur. Sedat artık Nalan'ın o sessiz sakin tavırlarına sessiz kalmaz, çünkü Selen ve Sedat, çocuk meselesini şirketin başına geçebilmek için istemektedir. Selen'in artık şirketin koltuğunu Sedat'ın hak etmediği düşüncesi, onu öyle bir yol izlemesine sebep olur ki, o da hamilelik yalanıdır. Hayri'nin gözünün önünde Nalan'ın hayatının mahvoluşu, Hayri'yi derinden etkiler. Annesinin nasıl bir kadın olduğunu gördükten sonra, bir de Sedat'ın ihanetini öğrenmesi, Nalan'a daha çok acımasına ve onu daha çok sevmesine neden olur. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Camdaki Kız dizimize destek olmak için, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.